bin dokuz yüz doksan altı yılında hayata yeniden başlamak zorunda kaldığım bir süreçte başladım bu işe. Açıkçası çok planlamamıştım. İşin bu boyuta geleceğini hiç düşünmemiştim. İçimde inanılmaz bir e, aşk olduğunu gördüm bu işe karşı, İşin içine iyice girince. bin dokuz yüz doksan altıda başladığımda amacım sadece ipekler alıp üzerine tasarımlar yapmaktı. E, fakat işin içine girince e, bunun benim istediğim boyutta böyle olmayacağını gördüm. Ve bu işe sıfırdan başlayıp sonuna kadar götürmem gerektiğini anladım. Çünkü tasarımlarımı anca bu şekilde çok özgün hale getirebilirdim. bin dokuz yüz doksan sekizde ilk olarak küçük bir mağaza açtım. Ve doksan sekizde ilk olarak ipek böceği bakmaya başladım. O tarihe kadar hiç e, ailemde ipek böcekçiliği yapıldığını bilmiyordum. Bu, bu da çok enteresan. Ee, anne tarafım yıllarca e, çocukluğunda köyünde sadece ipek böcekçiliği e, yapmış. E, ve o köyün tek geçim kaynağı uzun bir dönem sadece ipek kozası yetiştiriciliği olmuş.
E, tabii bunu öğrenince onlardan, annemden, teyzelerimden o kadar çok şey öğrendim ki bu benim için büyük bir şanstı. İpek böcekçiliği yapacaksanız kendi dutluğunuz olmalı, ilaç sıkılmayan, kimyasalların girmediği organik bahçelerin olması gerektiğini öğrendik. Ne yazık ki çok acı öğrendik ve iki bin dörtte bu gördüğünüz alanı kurduk. Ee, iki bin dörtten bu yana bu alana on beş bin dut fidanı ektik ve hala ekmeye devam ediyoruz. Ağaçlarımız yetiştikten sonra e, ipek böceklerimizi daha rahat yetiştirdiğimiz ve çıkardığımız ürünlerle e, ekonomik durumumuzu e, hızlıca düzene soktuk. Ama ne yazık ki e, Suriye Savaşı'nın patlak vermesiyle e, Hatay'a turist e, gelmemeye başlayınca ciddi bir inişe geçti. Ardından pandemi oldu. Şu anki ekonomik kriz bayağı ciddi bir sıkıntıya soktu. Önceleri sadece ipek dokuyorduk. İpek dışında hiçbir şey dokumuyorduk. Ama bu krizler sonucunda gelen talepleri de göz önünde bulundurarak pamuk, pamuk keten, ipek pamuk, ipek keten şeyler de dokumaya başladık. İpek dokumacılığı da devam ediyor ama onun yanına ek dokumalar da yaptık. Tabii iç piyasada önceleri çok güzel rağbet gördü. İlk başladığımız yıllarda iç piyasada inanılmaz rağbet gördü. Şimdi de e, yani yurt dışına açılarak bu krizin altından kalkmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizin şu anda büyük bir kısmı yurt dışına gidiyor. Bu işi yaparken e, bunun zaman içerisinde güzel, ciddi bir ekip işi ve sevda işi olduğunu fark ettim. Sevmezseniz bu işi gerçekten yapamazsınız. Çünkü bir canlı besliyorsunuz ve o canlıdan, canlının ürettiği bir şeyden, canlı bir şeyden bir bir şey yaratıp insanlara sunuyorsunuz. İpek özelliği gereği zaten dünya tarihi boyunca en çok kullanılan materyal olmuş. Çünkü kışın sıcak, yazın serin tutan, kendini iklimleyen bir ürün.
Bu işin sevda işi olduğunu öğrendiğimiz, öğrendiğim zaman çocuklarım e, küçüktü. Onlar da yanımda büyüdü ve onlar da bu işin e, ne kadar kıymetli olduğunu çok genç yaşta öğrendi, e, gördüler. E, bu benim şansımdı. E, bu yüzden e, bilinçli seçim yaparak birisi tekstil mühendisliği okudu ve daha sonra moda tasarımı eğitimi aldı. E, diğeri de ben pazarlarım, pazarlamasını daha iyi yaparım diyerek ekonomi okudu. Tabii çocukların bu işe katılması, eşimin bu işe katılması benim için büyük bir şans. Aile şirketi olduk e, bu şekilde. Tabii bir sürü çalışanımız da var. Çünkü beraber çalışma arkadaşlarımız var. Bu iş çünkü gerçekten ekip işi. Tek bir kişinin, iki kişinin, üç kişinin yapabileceği bir şey değil. Zaman içerisinde biz başlarken bir tane dokuma tezgahıyla başladık. Bir tane el dokuma tezgahıyla başladık. Bu dörde beşe çıktı. Köyde evlerinde bize dokuyanlar, kiraladığımız bir sürü tezgahımız oldu. Ama daha sonra şunu fark ettik. Ee, kendi bünyemizde daha fazla tezgahımız olmalı ve kara tezgah almaya karar verdik. Ee, kara tezgahlar dediğimiz zaten yarı el tezgahı. İnsanlar buna da el tezgahı diyor. Ee, Ne yazık ki kapatan bir atölyenin satışa çıkardığı ikinci el tezgahlar bularak on adet kadar onları da bünyemize kattık. Ne yazık ki yok artık, yani öyle yeni tezgah yok. Onlar hep ikinci el tezgahlar. Ee, şu anda işte sürekli dokumada olan on tane kara tezgahımız, dört beş tane el tezgahımız ve köyde kiraladığımız bize fason çalışan tezgahlarımız var. İpek böceği yumurtaları Nisan-Mayıs gibi yumurtadan çıkar. Belli bir nem oranı ve sıcaklık ister. Kuluçkaya, kuluçkada bir on on iki gün gibi durur. Ondan sonra yumurtadan küçücük iki üç milim boyutunda çıkar. yirmi sekiz ile otuz iki gün kadar beslenir. Sadece dut yaprağı yer. yirmi sekiz gün sonra da yedi sekiz santim çapın, yedi sekiz santim boyunda bir tırtıla döner ve kendi etrafında kozasını örmeye başlar. Tırtıl yirmi sekiz günlük beslenme sürecinde dört defa uyur. Uyuduğu o süreç içerisinde kabuk değiştirir. Örmeye yaklaştığı zaman da rengi beyazdan hafif sarıya döner ve şeffaflaşır. Oradan biz artık yılların tecrübesiyle onların saracağını anlar. Etraflarına özellikle yetiştirdiğimiz katır tırnağı dediğimiz e, bitkileri koyar. E, onların üstüne çıkmasını sağlarız ve bir hafta on gün boyunca kendi etraflarında kozasını örer.
Sağlıklı bir e, kozadan bin dört yüz ile bin yedi yüz metre e, ipek e, elde edilir. Ama tabii ki biz siz ipeği sağarken tek bir kozadan değil, on beş yirmi kozadan yapacağınız ipin kalınlığına göre e, birkaç kozadan e, o ipi sağıyorsunuz. E, bir de bizim yaptığımız e, farklı bir e, üretim şekli daha var. E, biz dünya buna barış ipeği diyoruz, biz sevgi ipeği diyoruz. Bu aslında geleneksel bir yöntem. E, ama insanların ya dikkatinden kaçmış bir yöntem. Yani e, biz icat etmedik, büyüklerimizden duyarak, büyüklerimizden e, görerek e, öğrendiğimiz bir yöntem. Vakti zamanında tüccarlar köye geldiklerinde e, delinmemiş kozaları, zaten kozalar delinirse almazmış tüccarlar. Delinmemiş o e, yeni toplanmış kozaları alırlarmış. E, kalan kozaları e, tüccar gittikten sonra e, kelebek e, kelebeğe dönermiş, kozaların içinden tırtıllar çıkar, kelebeğe döner. Kalan o koza artık denirdi o zamanlar. O artık kozaları büyüklerimiz belli bir yöntemle ipliğe çevirir ve onu kendilerine giysi, yataklarına çarşaf, işte o dönemin sedirlerine örtü olarak kullanırlarmış. Ben bu olayı, bu işi yapmaya karar verdiğimde araştırmalarımı yaparken, sorgularken karşılaştım. Ve şu anda kendi ürettiğimiz bütün kozaları bu yöntemle kumaşa döndürmeye gayret ediyoruz. Dünyada buna çok güzel bir talep var. Ama tabii üretimi çok zor. Bunun için çok ciddi insan emeğine ve gücüne ihtiyaç var. Büyük miktarlarda üretemiyoruz. Küçük çaplı üretimi, üretimi var bunun. Hani bunun devasa bir noktaya gelmesi için çok farklı yatırımların yapılması gerekiyor. Bunun da bir alıcı kitlesi var. Normal bilinen klasik ipeğin de çok ciddi alıcı kitlesi var dünyada.
Bu işe ilk başladığımızda e, satışı küçük bir mağazadan yapıyorduk. E, yeni tasarımlar olduğu için ve henüz piyasada çok e, bilinmeyen tasarımlar yaptığımız için o dönemde e, rafa koyduğumuz an satılıyordu. İnanılmaz bir talep vardı. E, direkt üretimden e, kullanıcıya gidiyordu. Ama işte zaman içerisindeki bu e, Suriye Savaşı ile Hatay'a turistlerin az gelmesi, pandemi vesaire başka arayışlara girmek zorunda kaldık tabii ki. Şu anda toptancılara veriyoruz. Hem Türkiye içinde hem de e, yurt dışında belli butik mağazalar var. Onlar için üretim yapıyoruz. E, Türkiye içinde sıcak satışlarımız da oluyor. Çünkü bizim alış, bize alışmış, e, yirmi beş yıldır bizden alışveriş yapan ve hiç vazgeçmeyen çok sadık değerli dostlarımız var. Onlara da satış yapıyoruz ama e, eskisi gibi sadece sıcak satış değil, e, toptan satışa da yöneldik. E, ve bu şekilde üretimi ancak bu şekilde ayakta tutabileceğimizi gördük.